Selamünaleyküm arkadaşlar. Video video diyordunuz. En son videoyu çekmeye karar verdik. Konu belirlemedik. Doğaçlama gideceğiz. Yanımızda Can Kanatlı Üretim'den Caner. Özel Tür Kanatlı Çiftliği'nin patronu sahibi Umut Erten'e.
Tabii. <laughs>
Ee, inşallah videoyu beğenirsiniz.
Kardeş.
Senin kahven yok mu?
Güzel bir video olur. Video sonunda beğenip like, yorum yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Şimdi Caner'cim hoş geldin.
Hoş bulduk Cemgil.
Aleykümselam. Sen hep buradasın zaten. Ali sen de hoş geldin.
Evet, sen de hoş geldin sen de.
Hayırlı cumalar. Şimdi kardeşim yeni bir şey yapmışsınız.
Tabii.
Çin bıldırcınlarına ayrılmışsınız. Blue orman karışık olarak.
Hı hı.
Altta kaledonlarınız var. Onun bir altında Teksaslarınız var.
Evet.
Onun bir altında jumbolarınız var.
Jumbo. Arkamda Japon.
Arkanda Japonlar var. Burada da sülünlerimiz var.
Hı. Keskin oyuncu.
Evet.
Evet Caner sendeyiz kardeşim.
Daha yüksek onlar giriyordu.
Ee, günden güne yumurtalarımız çoğalıyor. Ne kadar yumurtalarımız e, çoğalırsa satışlarımız da o kadar yükseliyor.
Zaten talep yoğun.
Evet, evet talep taleplerimiz biraz yoğun.
Biz talebe yetişemiyoruz şu an.
Ee, gördüğünüz gibi de biraz da kümeslerimizi boşalttık biraz. Ee, makinamızı çalıştırmamız lazım. Artık bir süre, yani kaç gün ara verdik yumurta satışına şu an?
Kanka dört beş gün mecbur ara vereceğiz.
Aynen. Bir dört beş günlük bir aramız olacak çünkü makinamız
dört beş gün değil, bir üç dört gün kadar evet ara vereceğiz.
ma- makine ne zamandır boş şu an?
Kanka bir haftadır boş makine.
Bir haftadır makinamız boş, onu doldurmamız lazım çünkü evet, aynen.
Evet, civciv isteyenler de çok var arkadaşlar. Ee, yumurtanın dışında civciv de istiyorlar bizden. O yüzden biz birkaç gün yumurta satışını durdurup makinamızı dolduracağız.
Evet.
Hem o çıkanlardan kendimize anaç kadrosu ayıracağız. Kalanını satacağız yine. Ee, makineyi doldurduktan sonra yumurta satışlarına devam.
Aynen öyle.
Ee, bugün bu işten para kazanılıyor mu onu kanıtlıyoruz. Ondan sonra hayvanların hastalıklarıyla ilgili birkaç bir şeyden bahsedeceğiz. Şimdi Umut, kümesin güncel bakiyesi.
Evet.
Biz her zaman söyledik, şeffaf bir şekilde söyleyeceğiz bunu, aktaracağız. Diğerleri gibi gizli gizli iş yapmayacağız.
Yani şöyle bir durum var. Daha geçen hafta zaten bir e, kümesleri genişletmek için bir harcama yaptık. Yeni yemler aldık. E, totalde bir beş altı bin lira para harcadık biz. E, şu anda da yani ortalama yedi bin lira. Yani bu haftanın bakiyesini söyleyeyim. yedi bin lira bir gelir geldi ekstra olarak.
Yani bir de kadronun küçük olmasına rağmen güzel para geliyor yani.
Evet.
Yem parası çoktan çıktı. Kar bile ettin. Hatta kafes sisteminin malzemelerin parası çıktı.
Aynen. Arttırmaya geçtik hatta.
Arttırmaya geçtik. Kümesi büyüttük. Ee, hayvanları çoğalttık.
Yem stoğunu arttırdık.
Yem stoğunu arttırdık dediğin gibi. Cebine de üç beş bir şey kaldı ama sen e, keyiften yaptığın için bu işi onu yemiyorsun.
Genişletmeye veriyoruz makine. Aynen.
Hobiyi genişletmek için kullanıyorsun. <coughs> Çok çok güzel bir mantık.
Aynen.
Ee, arkadaşlar sizlere tavsiyemiz yani ufak ufak başlayın. Bizi takip ederek bizim izlediğimiz yolu siz de izleyin. Yavaş yavaş sabırla yürürsünüz.
Şimdi dün kaç adet yumurta topladın sen?
Dün e, sayımız biraz e, en son artışa göre bir tık düşük oldu. Çünkü biz normalde hani kırk beşe çıktık. Dün kırk yumurta aldık. E, aslında zirvenin bir tık altındaydı. Yani bu şeyden kaynaklı.
<coughs> Biraz değişiklikler yaptık.
Bıldırcınların yerini değiştirdik.
Hmm.
Evet.
Bıldırcınlar hani e, bu arada arkadaşlar şu sorusuna da cevap oluyor bu. Hani hayvan yer değiştirince yumurta keser mi?
Yani aynı kümesin içine bile yer değiştirince kesiyor hayvan.
Aynen. Yani şuradaydı. Şuraya aldık. Hayvanlar yani yumurtayı kesti. Şu an iki tanesi başlamış durumda. Günde yedi sekiz tane alıyorduk bunlardan. İşte onlar pat diye kesti şu anda.
Peki sürüye yeni tür eklemeyi düşünüyor musun? Bu
Dediğim gibi Kıbrıs ekleyeceğiz. O kesin. E bir de e, Bob White'lardan ilerleyeceğiz. Kaliforniya'ya getireceğiz. Bunları getireceğiz. E, ilkbahara doğru olacak bunlar ama Kıbrıs bıldırcınını büyük ihtimalle şimdiki e, yüklemeyi yaparken eğer bulursak, yumurtasını bulursak üreticisini, e, onu da alırız, ekleriz.
Şimdi arkadaşlar yazın taşınacağımız yerle ilgili ben kısa bir video çekmiştim daha önceden. Onu bu videoda montajlayıp paylaşacağım sizinle. Oranın nasıl bir yer olduğunu göstermek istiyorum size. Videoyu sonuna kadar izlerseniz e, o çekimleri de izlemiş olursunuz. Evet, devam edelim. Şimdi Kıbrıs, niye Kıbrıs? Niye, ne, neden Kıbrıs yani?
Ya Kıbrıs, e, onu da sevenim çok. Örnek veriyorum, nasıl Japon <coughs> Japon'u sevenim çoksa, Texas'ı sevenim çoksa Kıbrıs'ı da öyle. Yani biz e, amacım bizim amacımız şey, ürün yelpazesini genişletmek. Bana kalsa sadece ben hepsini Texas besleyeyim. Acıktım mı bir tane kesim yiyeyim <laughs> yani bana kalsa. Değil mi Caner?
Akdeniz bıldırcınları da Kaledonlara benzeyen renkleri var Akdenizlerde, böyle açık renkli.
Ya aslında Kıbrıs dedim ya, işte Akdeniz'de diyorlar. Tamam, onların da renk renk çeşitleri var. Kaledonlar gibi. Misal veriyorum, biz tamam şu anda renk e, şeyimiz biraz karışık. İleride onları da ayıracağız Çin bıldırcınlar gibi. E, onlarda da öyle siyah beyaz olanlar var. E, bir de tek renk olanlar var.
Kargolarla ilgili çok soru geliyor. Kargoları nasıl gönderiyorsunuz veya kapıda ödeme var mı diye çok soru geliyor.
Ya kapıda ödeme normalde tercih edilen bir şey değil. Çünkü örnek veriyorum. E, tamam kimisi var e, sözüne sadıktır. Tamam ya, yani alacağım derse alır onu. E, kimisi de var kargoyu yolluyorsun kapıda geri çeviriyor. Ben şimdi o yumurtayı ne yapacağım? Tamam mı? E, kargo ücreti zaten benden çıkacak. E, yumurta zararı var. Ya bu sebep, sebepten dolayı tercih edilmiyor yani.
Yani evet. O yüzden arkadaşlar kapı, kapıda ödememiz yok yumurta kargolarında. Hiçbir...
Yani artık bundan sonra bence de e, herkes kendi kargo parasını bence kendisi ödemeli.
Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar.
Tabii tabii.
iki bin yirmi altı yılındayız. Yani elli lira altmış lira kargo ücreti beklemeyin.
Tabii.
Adam bana yumurta soruyor. Kargo ücreti şey yapıyor. Ben anlaşmalı kargomuz yok bizim. Bu işi hobi olarak yapıyoruz. Biz bir işletme değiliz.
Piyasanın altına veriyoruz yani.
iki yüz elli iki yüz altmış lira kargo ücreti çıkıyor. Adam böyle küfreder gibi konuşuyor benimle. Ya diyor öyle kargo mu olur? Kardeşim kargo firmasının sahibi ben değilim.
Ki sahibini de geçtim. Hani onlarla ilgili bir sor- durum da değil bu. Yani yakıt paraları ortada.
Yani
Yaşam standartları ortada. Her şey pahalı. Ki kargo ücretleri pahalı olduğu için biz zaten yumurta fiyatlarını piyasanın altında tutuyoruz. Ya şu an biz yem parasına bir tık üstüne satış yapıyoruz.
Zaten şu an zaten en en hızlı kargo Aras Kargo ama Aras Kargo e, biraz da tuzlu.
biraz tuzlu.
Mesela P T T biraz hepsine göre biraz daha düşük ama e, gün sayısı fazla ve hep atıyorlar yani sağa sola. Çünkü ilk gönderimiz P T T ileydi. Hani ne kadar iyi e, şey yaptığımıza rağmen, iyi paketlemediğimize rağmen içinde en az bir iki tane sorunu yaşadı.
Ya örnek veriyorum on beş yirmi paketten bir paket kırılmış. Bu benim de başıma geliyor.
Yani
Ben de zamanında yumurta aldığımda benim iki
Ha, tabii.
yani normaldir.
paket kırıldığı oluyordu.
Normaldir.
Ben adamı ara, arayıp aramaya tenezzül etmezdim. Kardeşim iki paket kırıldı. Yani sen sen bugün ev taşıdığın zaman bile sen koltuğunu kırabiliyorsun ya da buzdolabını kırabiliyorsun, düşürebiliyorsun.
O olabilecek bir şey. Adamın suçu değil o. Tabii.
Bunlar olabilecek şeyler. Ha, ben yumurta gönderdim. Paketlemem hiç özenli değil. O yumurtaların yarısı kırıldı.
Yarısı kırılıyor.
O zaman sorumluluk bende. Yani bir, bir
Aynen.
Aynen öyle.
tane yumurta için, iki tane, iki tane yumurta için de tekrar kargo göndermek yani anlamsız geliyor. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi piyasada Kaledon'un on ikili paket fiyatı yüz elli yüz seksen arası değişiyor. Biz kaçtan veriyoruz Umut?
Yüzdü en son.
yüz liradan veriyoruz.
Ye- yem fiyatlarını baz alırsak.
Ya Texas değişkenlik gösteriyor. Her beyaz kuş da Texas değil arkadaşlar. O büyük kuşu çıkarsana Caner. O büyüğünü. Yani her beyaz kuş da Texas değil.
Ukrayna olanla oluyor mesela.
Hangisi nerede?
Ya bir Texas'lara bakın, böyle elimize avucumuza sığmıyor. Ya herhangi bir tanesini al, fark etmiyor. Herhangi bir tanesini al. Hepsi öyle. Yani avcuya sığmayacak.
Şu, şu bizim mankenimiz ya.
Tavuk gibi aynı.
Hayvan avcuna sığmayacak. Şimdi ben bu hayvanın yumurtasını beş liraya verirsem sıkıntı. Ha gidip diğerleri gibi de dokuz on liraya da vermem. Bunun paketi yetmiş lira Texas'ın. Adamlar doksana veriyor.
Bu erkek olan biraz daha zayıf oluyor. Bak, erkek. Erkek dişiye göre bir tık daha şey olur.
Evet. Çin yumurtasının paketini adam yüz yirmi lira yazmış. Ben veriyorum seksen liraya.
Abi çok iyi ya. <laughs> İyi ya.
Ben veriyorum seksen doksan liraya Çin, Çin'in paketini. Adam veriyor yüz yirmi liraya. E o adamın anlaşmalı kargosu var diyorsunuz. E o adamın anlaşmalı kargosu var da yani iki yüz elli lira ben kargo çıkarıyorum. O adam sana en fazla iki yüz lira kargo çıkaracak. Ama yumurtası pahalı.
Aynen.
Benim hayvanlarım farklı mı? Ya piyasadaki birçok hayvanla ben bunları yar- kapıştırırım yani yarıştırırım. Benim hayvanlarım çok güzel.
Yani, yani arkadaşlar bence yani eğer gerçekten böyle e, üretimciyseniz, ben bu işi yapıyorum diyorsanız, e, dolar döl oranı yüksek istiyorum diyorsanız bence iki üç kuruşa pek fazla takılmayın.
Döl, döl oranı yüksek.
Yani ben alacağım iki yüz tane yumurta, ucuz buldum, iki yüz tane yumurta alacağım. Yani yüz tanesi boş çıktı. E bana zaten birim fiyat olarak zaten gene on liraya mal olacak bu yumurta.
Geçmiş olsun. Aynen öyle.
Ama ben zaman harcamış olacağım. O yüzden yüzde seksen, yüzde doksan verimli, güzel, temiz bakılmış hayvanların yumurtasını bir lira fazla vereceksiniz. Hem zamandan kazanacaksınız, hem zayiatınız az-, azalacak. Yani diğer türlü daha çok zarardasınız siz.
Ya bak örnek veriyorum. Ben her zaman şunu isterim. Ya pahalıysa pahalı, tamam örnek veriyorum. Ama ben makineye koydum ya, sonuçta bir on sekiz gün nöbet süren var. Sen nöbet tutuyorsun o mak- makinenin başına, tamam mı? Elektrik gitti, suyu bitti. Ya kardeşim o nö- nöbet sonunda sen tutup da dediğin gibi iki yüz yumurta rağmen yüz tane aldığım zaman o emeğime yazık. Boş ver parayı. Emeğe yazık. Ben o hani alayım ki yüz seksen tane hayvan alayım ki ben diyeyim ki ya parama değdi. Anladın?
Evet.
Mesele bu yani.
Geçen birinden yetmiş tane Bob White yumurtası aldık. on tanesi, on tanesi, on tanesini çıkarabildik hayvanların.
otuz beş tane boş.
Şu an üç tanesi mi dört tanesi mi ne yaşıyor? Şimdi ben bu adama ne diyeyim? O yüzden
Sırf zaten ilk çiftliği aldığımızda otuz beş kırk tanesi boş çıktı. Bu ne yani yüzde elli bile verim değil yani, anladın mı?
evet. O yüzden üç kuruş fazla verip emeğinin karşılığını alırsınız arkadaşlar. Ben mesela nerede yumurta bul-, ben, bana şu an dört yüz tane yumurta lazım. <clears throat> Benim kapasitem belli. Benim kapasitemden dört yüz tane yumurta çıkmıyor şu an. Ne yapıyorum?
Evet, evet.
Dışarı, ben kendi sattığımdan daha pahalısını dışarıdan alıyorum arkadaşlar.
Aynen.
Ben kendi yumurtamı kuluçka makinesini koymasını biliyorum ama isteyenler var. Onlara vermek zorundayım. E bana yumurta lazım oluyor. Ben ne yapıyorum? Bak üç kuruş fazla verip dışarıdan yumurta getirip makinemi dolduruyorum. Niye? Civciv isteyenler mağdur olmasın diye. Ve ben bu hayvanların yüzde doksanını yumurtadan çıkarıp büyüttüm. En fazla buraya on beş tane dişi, yirmi tane dişi dışarıdan eklemişimdir.
Aynen. Hem kan değişikliği de gerekiyor zaten.
E kan değişikliği olsun bir de sürüyü acilen arttırmamız gerekti. O yüzden aldığımız kişiler de sağlam kişilerdi. O yüzden, e, yumurta sipariş verirken bunları göz önünde bulundurun. Kesinlikle yani döl oranı ile çıkım oranı farklı şeylerdir. Ben size, ben size döl garantisi veririm ama çıkım garantisi veremem. Ne demek bu?
O makineye bağlı.
Döl garantisi benim hayvanlarıma, yumurtama bağlı bir durumdur. Ama çıkım garantisi senin makinenle ilgili bir şeydir. Bunu göz ardı etmeyelim arkadaşlar.
Hani içinde yumurta e, civcivi oluşur. Senin en son yapacağın bir hata makinede tüm yumurtanın içinde hepsinin boğulmasına neden olur. O da kendi makinenin kendi şeyidir. Hatası.
Yani şuna bakacaksınız. Yumurta döllü mü değil mi kardeşim? Sen ışıkla baktığında yumurta döllüyse doluysa tamam, ben benim garantim tutuyor. Sıkıntı yok.
Aynen.
Döl garantisi budur. Çıkım garantisini kimse veremez zaten.
Tabii o belli olmaz çünkü. Ama makine hatası olabilir, kullanıcı hatası olabilir. Tamam, adam merak eder, açar. Ya da bir, bir hani örnek veriyorum, camdan izledi, baktı bir tane kuş problem yaşıyor. O bir tane kuşu kurtarmak için geri kalan yüz tane kuşu riske atar, kapını açar.
Aynen öyle.
Tamam mı? Bunlar hep hani düşünülmesi gereken şeyler.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. on iki dakikalık bir video oldu. Sizlere bahçenin görüntülerini de atacağım. Ee, kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.